Balat fırını deyince
Unlu mamuller.
Taş fırında pişen ekmek aklımıza geliyor.
Esasında Balat'ta 8 veya 9 tane fırın vardır.
Yok yani fırının Yahudileri yakılmasıyla ilgili herhangi bir fikrim yok.
İkinci Dünya Savaşı dönemi sıkıntılı bir dönemdi. Özellikle faşizmin Avrupa'da yükselişte olduğu bir dönem. Nazi Almanyası. Tabii Nazi Almanyası'nın Türkiye'de etkileri de oldu. Hani böyle bir şeye tabii ihtimal vermiyorum. Söylenti dahilindedir. Tabii söylenti de insanları rahatsız eder.
Yok öyle bir şey ben. Hiç öyle bir şeye inanmıyorum yani. <laughs> Siz de inanmayın bence.
Öyle bir şey olduğunu hiç düşünmüyorum. Yoktur. Kesinlikle öyle bir şey yoktur.
Ben 45 senedir Balat'tayım. Hiç öyle bir şey duymadım.
Öyle bir şey olmaz bizim toplumumuzda. İnanın yani.
Hiç böyle bir şey duymadım.
Aslı astarı yoktur.
Yani bunların hepsi bir dönemin izleridir mutlaka. Yani bir kin vardır, oradan çıkma bir şeydir.
Yahudi Müslüman dostluğunu çekemeyenler söylüyor. Çünkü o zaman hepsi bir kardeş içinde burada geçiniyorlarmış. Hiçbir olumsuz bir şey olmamış mesela.
Ben o fırını biliyorum. Ama orada insanları yakmak için değil de daha önceden bu Bizans döneminden de olabilir. Yanlış bilgi vermek istemem. İnsanların orada yakıldığını duydum.
41'de büyük bir fırın kuruluyor burada. Türkiye'de de Hitler yanlıları var.
Biz Hitler değiliz.
Faşistler. Bunlar Türkçüler. Almancı bunlar aynı zamanda. Onlardan bir grup da burada bir fırın kuruyor. Balat Yahudilerin en fazla olduğu yer ya. Diyorlar ki biz burayı endüstriyel bir fırın yapıyoruz. Bu fırından bütün İstanbul'a ekmek satacağız. Ama el altından da buradaki Yahudilere diyorlar ki bir müddet sonra Almanlar Türkiye'ye girdikleri zaman hepinizi o fırında yakacağız. Onun için hazırladık diyorlar.
Öyle bir şey yok. Kim bunu söylüyorsa gelsin bana söylesin.
Yahudi değilim ama Yahudilerin de korkak olduğunu bilirim. Herhalde kaçardım yani. Ne
Sonra işlemiyor tabii. Çünkü o fırını yakmak ve orada ekmek yapmak çok büyük bir enerji sarfiyatı. İstanbul'da satacak bir satış sistemi de yok. Ellerinde kalıyor. İflas ediyorlar.
Tekirdağ olayı, Edirne olayı, tabii o sırada Musevi varlık vergisi, Musevi vatandaşların çektiği, Yahudi cemaatinin çektiği sıkıntılar var. Onları da göz ardı edemeyiz ama tabii bu çok ekstrem bir örnek. Damarlarımızda milliyetçilik akıyor. Gerçek olmasa bile bu söylentiye üzülürdüm tabii. Kırılırdım yani.
Kendisi Yahudi diye öyle muamele görmesine ben karşıyım.
Üzülürdüm tabii, karşı çıkardım.
Yahudi değil, ne olursam olayım. Yahudiydi, oydu buydu, Hristiyandı, Müslümandı. Bunlar çok önemli kavramlar değil. İnsan olurdum Yahudi de olsaydım. <clears throat> Yahudi de olsaydım böyle bir şeyi istemezdim yani.